Çok güzel. Çam istedi.
Beğendin.
Ha, çam istedi.
Dik dur anne. İkimiz de böyleyiz. Dik duramıyoruz. Boynumuzun orası eğik. Yani nasıl bir anatomimiz var, spor da yapmamışız. Ömür boyu senin yüzünden.
Sen yap.
Ha yaptırtmadın çocukken anne, geliyordun hocanın başına dikiliyordun. Benim oğlum hasta, aman terlemesin. Anne bugünleri unutmadım.
Peki.
Çocuktum, dima yerleşmiş kafama.
Evet evet tamam.
Senin yüzünden sportif bir çocuk olamadım.
Ben de hep ben. Ee, olsaydın sonra yirmi beş.
Şöyle olamadım, alışmamış götte dondurur mu?
Olur mu? Durur.
Ay ne dedim ben? Vur ağzıma.
Ne?
Vur.
Vurma.
Ne dedim? Aa, ya olmuyor işte öyle olunca.
Oluyor.
Olmuyor. Niye ağladın dün? Bodrum'a götüreyim diye mi?
He, orayı istedim esas ama.
Onun için mi öyle gözyaşı döktün, poz yaptın hafif?
Hayır canım, ne de hayır.
E bir poz vardı ama hafif. Yalandan. Ha? Ha? İtiraf et.
Esas orayı istiyorum.
İtiraf et. Etsene anne. Ha çaylar içildi, kahveler içildi sabah.
Çay ne çayı be, kahve içti.
Kahveler içildi.
O kadar.
Ha. Saçın da oldu. Ayağında git, ayıp. Öyle dolanma yakışmaz.
Esas böyle terlik almak.
Bıra- gel bari aseton yok mu?
Var.
E sileyim o üstündeki iğrenç şeyleri. O ne ya?
Ne?
Bir oje.